19 Mart günü, evet, kısaca bir cevap vereceğim. Yurt dışı bankaların Türk bankalarıyla yapabilecekleri işlemleri belirledikleri limitler var. Yani yurt dışı bankalar Türk bankalara limit koyuyor. Bu limitler çok hızlı bir şekilde doldu. Ve bunun neticesinde de döviz kurunda kısa süreli ama ani bir yükseliş yaşandı. O gün döviz işlem hacmi çok tarihsel ortalamanın çok üstündeydi. Yani geçmiş 10-15 seneye baktığınızda 10-15 sene içinde gerçekleşen en yüksek işlem hacminin birkaç katı miktardaydı. Ve bu daha önce de söylediğimiz gibi yurt dışı kaynaklı bir gelişmeydi. Biz hızlı bir şekilde adım attık. Burada bugünü takip eden birkaç günde de aslında özellikle o haftanın cuma gününde de çarşamba gününe benzer, hatta daha yüksek miktarda bir işlem hacmi oldu. Olmasına rağmen bu tarz bir operasyonel aksaklık yaşanmadı. Aşırı oynaklık gözlenen piyasa koşullarında biz oynaklığı düşürücü hamlelere devam edeceğiz. Bu dezenflasyon süreci açısından önem taşıyor.